Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bankkart genç kaç günde gelir sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere cevaplamaya çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bankkart genç yani bu kart zaten gençlere veriliyor. Bildiğiniz gibi adı üzerinde genellikle üniversite öğrencileri tercih ediyor. Bu kartı eğer başvuru yaptınız, başvurunuz olumlu sonuçlandıysa kurye verildikten 1 ila 2 hafta içerisinde elinize ulaşacaktır. Mutlaka kendiniz almanız gerekiyor. Veya yakınınız alırken mutlaka yanında kimliği bulunması gerekiyor. Aksi takdirde bankkart gençi teslim alamazsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.